iki, üç.
Benden sonrakiler girmesin. Evet. Değil mi? Anladık mı? Ana o çekiyor mu?
Kurumlarının hazırlamış olduğu... <laughs> Bir daha söyleyeyim. Durdurur musun? <laughs> Dikkatimi de
Öyle değil canım. Başlarken şey bump. Çaktırmadan benim çekiyorum.
Gerçeklere dönüşmesi gerçek olmadı.
Merhaba arkadaşlar. Bu... <laughs> Bir durdursana.
Hop. Merhaba. Bugünkü konuğumuz kim? O bir olmazsa olmaz. Türkçe profesörü, yaptığı hazır cevap. Esprileriyle kendini her zaman bir adım öne çıkartır. O kim? O kim? O İyice. Yani İbrahim Cengiz.
Hava sokmana gerek yok. Herkes biliyor zaten.
Hoş geldin kendini bilen, ukala biraz da bilmiş olan İbrahim Hoca.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız efendim?
Teşekkür ederim. Siz?
Ben de çok iyiyim, teşekkürler.
İbrahim Hocam, bütün e, bizim Açık Koleji'nin çocuklarının merak ettiği, bizlerin de merak ettiği bir konu var. Genelde derslerinizde o şıkka çok takılıyorsunuz.
A şıkkına neden Aysel deyip duruyorsunuz?
A şıkkına Aysel diyen ben değilim.
Alalım.
Neyi? Aysel'i mi? <laughs> Ders dışı anlattığım her şey yalan.
Peki hocam bu süreç sizin için nasıl geçiyor?
Dersler çok hızlı gidiyor. Hani öğrenciyle uğraşmıyorsun, laf sokmuyorsun, dalga geçmiyorsun. <laughs>
Hocam nasıl gidiyor hayatınız?
Hayatım çok monoton, stabil, durağan, standart.
Evet, Ekrem Hoca'yı ne yapıyoruz arkadaşlar? Çağırıyoruz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Nasılsınız?
İyiyiz hocam, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkürler. Nasıl geçiyor günler? Sizin için bu süreç nasıl işliyor?
Yani İbrahim Hoca'dan farklı bir durum yok. Aynı stabil. <laughs> Yatıyoruz. Arada gelip burada bir çekim falan yapıyoruz öyle.
Evet. Peki hocam ayağınıza sağlık.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz. Aslında en çok almak istediğim kişi kim? Emre aslında. Ama diyor ki Emre kaşları kaldırıp kaldırıp duruyor. Ama ben onu illaki ne yapacağım arkadaşlar? Alacağım. Emre buraya. O zaman kamerayı çeviririm. Kamerayı. <laughs> Hadi gel. İki bir şeyler söyle. Bütün hocaların arkadaşlar her şeyini biliyor artık.
Yüzüne bakın. Ölme aslan ağam ölme, daha yaşın kaçtır.
Temennisiyle, dili temennisiyle.
Dırırırın.
Hayvanlar alemini işliyoruz. Bu şekil e, olmayacak. Bu şekil olmayacak.
Oh be. Herkes benim anlatmama engel oluyor. Tabii YouTuber'lığımı çekemediler. Millet beni taş koyuyor Emre, taş taş.
Var, devam edecek.
Nasılsın kuzum?
Hazır mıydı? Allah canını almasın.
Bu sosyal mesafelendirmeler me, ses konuşamadım.
Diye.
Dur ya, zıplayacaktı.
Gerek yok, yerini değiştirmeyelim buranın. Şimdi çöker möker. Hepsi kiralık.
Gel yanıma. Gel. Gel canım. Gel canım.
Dur konuşamayacağım.
Küçül de cebime gir.
Görünen köy kılavuz istemez mi? Sen daha iyi bilirsin.
Yani bir de daha görünmeyen var tabii. Gel direkt kanalıma gel. Gel. Evet. Yok öyle değil. Şu aşağıdan çıkacaksın, zıplayacaksın.
Ama o çirkin.
Hadi. Kamerayı yükselttim. Direkt direkt görünebilecek mi?
Dün yoktum. Dün temizlik yaptım. Kıymalı makarna yaptım. Bolognese soslusu da vardı.
Arkadaşlar sadece makarna yapmayı biliyor bu arada. Hani.
Dün dersim yoktu. Geleyim gelmeyeyim. Aklım bu sefer burada kalıyor yani.
Daha konuşacak mı ya? Ramazan Allah sabır versin, bu ne böyle?
Tamam sen sor, ben cevaplayayım.
Hmm, peki. Ee, ne sorayım? <laughs> Niye kim ya?
Seviyorum.
Seviyor musun?
Seviyorum.
Senin zevkinde bir sıkıntı var galiba hani.
Kanki gel, onlar ikisi bir oldu, ben tek kaldım ya. Küstüm size ya.
İstemiyorsan gidebilirsin.
Gidiyorum zaten.
Ha, git.
<laughs>
Bugün seni bir güzel gördüm. Hayır mı?
Her zamanki halim.
<laughs> Öyle mi?
Evet.
<laughs>
Normalde çirkin miyim yani?
Ya Allah yaratmış, yapacak bir şey yok.
Evet.
Ee,
Arkadaşlar yorumu size bırakıyorum. Bir şey söylememe gerek yok.
sizin de bir şey söylemenize gerek yok hani. Ben YouTuber mıyım?
Ekrana yakışıyorsunuz.
Ekrana yakışıyor bak, söyle bir daha söyle.
Ekrana yakışıyorsunuz hocam.
Başka?
Bu kadar. İbrahim Hoca'nın kanalına gelin hocam.
Evet, benim kanalıma gel. Kanalımızın adı ne?
Özlemişsinizdir arkadaşlar hocam.
Kanalımın adı yok mu? Arkadaşlar evde kal hadi bitti.
Güneşi gülüşüne nasıl sığdırdım? Döndürür kalbimi çöle. Gözümden akan yağmurlar döndürür çölleri sele. Bu şarkı sözlerini hiç bilmiyorum ama. Saçına kopan fırtınalar eserken ruhumda hala. Dediler bu kız neymiş? Dedim felaket felaket felaket. Aa!
Kanalımıza hoş geldiniz.